Üçüncü nevi dua, üçüncü nükte, dua-yı kavlî ihtiyarînin makbuliyeti. Yani insanın isteği, ihtiyarıyla olan, sözle olan duanın makbuliyeti. İki cihetle, yani aynı ya aynı matlubu istediği ile makbul olur veya daha evlası, daha iyisi verilir. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Duası kabul olunmadı denilmez. Daha evla, daha güzel bir surette kabul edildi denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua eder. Duası ahiret için kabul olunur. Duası reddedildi denilmez. Belki daha enfa, daha faydalı bir surette kabul edildi denilir. Ve hakeza, madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz, o da bize cevap verir. <clears throat> Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Hasta, tabibin hikmetine itham etmemeli. Hasta bal ister, tabib-i hazık yani uzman doktor ne der? Sıtması için sulfato verir. Tabip beni dinlemedi denilmez. Belki ah fizarını dinledi, işitti, cevap verdi, maksudun iyisini yerine getirdi. Cenab-ı Hak da bazen biz maksudun iyisini bilmeyiz. Cenab-ı Hak daha güzelini ihsan eder.